Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size bu güzel modeli paylaşacağım inşallah, Allah izin verirse. Tomurcuklu Gül Tomurcuğu ismini verdim. Harika, kabartmalı güzel bir model. Arkası bu şekilde. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Evet, çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Ben şu şekilde ilmeklerimi attım. Modelimiz, bunu üç numaralı şiş ile çalıştım. Orta kalınlıkta bir bebe yünü. üç artı bir dört ilmekten kuruluyor. Modelimiz dört ilmekten dört sıradan oluşuyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane kenar ilmeğimiz. Ben lastik kullanmıyorum burada. Direkt modele başlayacağım. Siz lastik kullanabilirsiniz. Bu sırayı tamamen ters olarak öreceğim. Ters olarak örüp geleyim. Arka sırayı örüp geldim. Şimdi modelimizi kuruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğim bir, iki tane ters ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte bir, iki, üç, bir tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane ters, bir tane düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, yine üç ters. Arka sırada ise tam tersini yapacağız. Kenar ilmeğimi alıyorum. bir, iki kenar ilmeğimle birlikte üç tane ilmeğimiz oluştu. Önde düz ördüğümüzü arkada ters öreceğiz. Bir ters, bir, iki, üç düz, bir ters, bir, iki, üç düz. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz.
Tekrar ön sıradayım. Ben ilk ilmekleri sürekli ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Bu düz ilmeğin içinden bir, bir daha doladım, iki, bir tane daha çıkartıyorum. bir, iki, üç tane ilmek çıkarttım. Bir ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarttık. bir, iki, üç ters, bir, bir tane doluyorum. Tekrar üç, bir, iki, üç ters, bir, iki, üç. Bir ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarttık. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. üç tane ters. Tekrar arka sıradayız. Arka sıramızı ise bu sıra tamamen düz olarak öreceğiz. Bu artmış olduğumuz ilmeğimizi de düz olarak öreceğiz. Öne ters düşecek. Düz olarak örüyoruz. Bu, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, tekrar ön sıradayız. üç tane kenar ilmeğimle birlikte üç tane tersimizi ördüm. Hemen şöyle gösterelim. Netleştireyim. Bu üç tane ilmek çıkarttığım yer değil, bir alttan bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi öne alıyorum, ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ters ördüm. Tekrar aynı şekilde aynı noktadan bir tane daha çıkartıyorum. bir, iki, üç tane ters örüyorum. Bu düzümüzün üç ilmek çıkarttığım yer değil, bir altı. Bir alttan bir tane ilmek çıkartıyorum, ipimi öne alıyorum. bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. Tekrar aynı şekilde bir tane ilmek daha çıkartıyorum aynı noktadan. bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum.
Bir ilmek çıkarttım, ipimi öne alıyorum. üç tane ters örüyorum. Aynı noktadan bir ilmek daha çıkartıyorum. bir, iki, üç. Hemen şu boşluktan çekip ipimi öne alıyorum. üç tane ters, bir tane daha çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört tane modelimiz var. Arka sırada ise bir, iki tane düz örüyorum. Bu çıkartmış olduğumuz ilmeğimizi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Bu üçünü yine aynı şekilde ters örüyorum. Çıkartmış olduğumuz ilmeğiyle birlikte bir, iki, üç tane ilmeğimiz oluştu şişimizde. Arada üç tane düzümüz var. Bir ters, bir, iki, üç. Üçünü birlikte toplayıp ters olarak birlikte örüyorum. Bir ters, bir, iki, üç tane düzümüz var. Bir ters, bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç tane ters ilmeğimiz oluştu. bir, iki, üç tane düz, bir ters, bir, iki, üç ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters, bir, iki düz, bir de kenar ilmeğimiz var. Tekrar ön sıradayız. Bakın tomurcuğumuz oluştu. Tekrar ön sıradayız. Ve bu artmış olduğumuz ilmeklerimizi şimdi bu sıra kesiyoruz. üç tane ters ördüm. Bu ortadaki ilmeğimiz üste gelecek şekilde örüyoruz. bir, iki, üç tane ters ilmeğimiz, ortadaki ilmeğimiz üste gelecek şekilde bir, iki, üç. Arkadan giriyorum. Tekrar sol şişime takıyorum ve bu ortadaki ilmek üste geliyor. bir, iki, üç tane ters ilmeğimiz var. bir, iki, üç. üç sıra tomurcuklarımızı yaptıktan sonra bakın gül tomurcukları, bunlar çok harika oldular. Her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, şapkalarda, atkılarda, berelerde, battaniyelerde, her türlü örgülerinize yakışacak harika bir model ve çok çok da kolay. Şimdi üç düz bir ters tabanda başladığımız gibi arkadan örüp geldim. Şimdi ise ön sıradayım. bir, iki, bir tane düzümüz var. bir, iki, üç, bir düz, bir, iki, üç, bir düz, bir, iki, üç. üç sıra bu şekilde öreceğiz. Biraz hızlı geçiyorum burayı. Arkayı da aynı şekilde öreceğiz. Hiç kesmeden videomu bitirmek istiyorum. Evet, arka sıramızı tamamladık. üç sıra üç ters bir düz. Arkadan üç düz bir ters olarak tamamladık. Şimdi şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Modelimiz bu kadar kolay ve gösterişli, basit bir model. üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane ters. Düz ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç. Bir üst modele geçişimiz bu şekilde oluyor. Şu tabanda yaptığımız işlemin birebir aynısı. üç sıra yaptıktan sonra tomurcuklarımızı kuruyoruz. Evet. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.